Tadına doyum olmaz. Hangi gönül uslanır, ah, sevenle oyun olmaz.
Bıçak götürün amına koyayım keseceğim kendimi. <laughs>
Kaç kere yemin ettim, ah, kaç gönüllere gittim.
Ah ulan ah.
Adamın kralı içiyor.
Sensiz yapamıyorum.
Sarhoş yapacak onu dur.
Ah, bak yine sana geldim. Kaç kere yemin ettim, ah ulan ah, kaç gönüllere girdim.
Bağlantı yavaş ya.
Sensiz yapamıyorum
Şu Turkcell'e geçeyim, Turkcell'e.
İsmail abi eğlendirir adamı. Çok güzel sesi vardır.
yine.
Ay yaşa İsmail abi be. Amına kodumun yavşağı. Bir şey alması var rekten düzce gidecek. Ananın bir şeysine git.
Canlıyız.
Orayı sil, orayı kopyala.
Can,
<laughs>
can, canlıyız.
Kopyala.
Yandı.
Adam olsa gelir buraya bırakır gider ya.
Yapacak bir gram bir şey yok.
İster
La telaş etmen ya.
Bizim kapımız düşmanımıza bile açık.
yüzüm
Kasabı götürürüz buraya, telaş etmen, kestir şurada Allah ya. Danayı.
İstersen ağlat beni. Bir gecenin yanında, ah, bir geceye at beni.
Hayır abi bu halin ne olacak senin böyle Hayri abi?
Ben de aramadım geliyorum ya.
Kaç kere yemin ettim, ah, kaç gönüllere girdim.
Geçen Orman Cuma'ya gittim değil mi? Araba çektim bir yere. O millet ya bu araba falan. <laughs>
Sensiz yapamıyorum.
Beşinci mevkiye götürelim arabayı.
Ha.
Ah, bak yine sana gel.
Geldi geldi.
Kaç kere yemin ettim, ah, kaç gönüllere girdim.
Japon geldi Japon. Adam adam. Yaşıyor bu alemi. Canlı yayın.
Yavrusuz yapamıyorum. Ah, bak yine size geldim.
Allah razı olsun. Bunları şey çalamıyor. Hasan abi çalamıyor bunları. Bilmiyor.
Canlı yayında mısın? Sen kimi gösterdin az önce?
Seni herkes görüyor.
Kime ama? Anam.
Bana bağlı olmayan herkes görüyor.
Allah Allah.
Benim sayfada en az iki bin beş yüz kişi var.
Cümle cümle.
Teyzenin damarları çıkmış.
Sinirden olsa gerek.
<laughs> Yok.
Keyiften mi?
Hizmetten dolayı.
Eyvallah.
Hizmet bizde kalitedir.
Yeşil ördek gibi
Turan kim o? Alo.
daldım göllere.
Ee. Allah
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni
Sen beni bu diyen dillere.
dilden dillere. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Başım alıp gidem gurbet ellere. Ne sen beni unut, ne de ben
İbrahim Başçavuş.
O da bizi.
seni. Ne sen beni unut, ne de
Komutanım Ereğli'ye gel. Sana böyle muhabbetle karşılayacağım seni. Sevgili komutanım benim.
Sen beni unut, ben Ha? Neredesin sen? Ha?
Sevdiğim cemalım
İşte misin?
güneşim
İyi, tamam hadi.
ayım.
Kaçta çıkıyorsun?
Sevdiğim cemalım güneşim ayım.
Güneşim ayım.
Seni seven aşık çeker burayı. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Ne sen beni unut, ne de ben.
Ne ben seni.
Evlilik parçası. Evet, bu parçada Ecel Bey'e gidiyor. Eski parçasıdır.
Teşekkür ederim. Eyvallah, hepimize gelsin abi.
Ereğli'nin en güzel yeri D Zone'un manzarasından seyrediyoruz abi.
Şaban.
Kel kafaya takılmayın.
Video çekiyor, video. Ses atmıyor.
Sinekler üşümesin diye.
Daha sonra atarım. Bize de çekelim şöyle ya. Allah Allah, Coşkun abimizi çekelim ya. Cahit abi çekeyim ya.
Çek baba, çek. Beni çekiyorlar. Çekemeyenler çatlasın.
Aynen öyle vallahi.
<laughs>
Kudursun da.
Başın öne
Kudursunlar.
Hayri baba.
eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma.
Yürü olmasın. Aldırma gönül aldırma.
Aldırma gönül aldırma, boş ver aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, boş ver aldırma.
Gönül aldırma.
Dışarıda deli dalgalar, gelir duvarları yanar. Cuma'da deli dalgalar, gelir duvarları yanar. Seni İsmail oyalar,
Ay yaşa.
Oyalar.
aldırma gönül
Aldırma gönül
Ay yaşa.
aldırma, aldırma gönül aldırma, boş ver aldırma.
aldırma.
Seni bu sesler o yanar, aldırma yavrum aldırma, aldırma gönül aldırma, boş ver aldırma.
Ver oyalar.
Tüpü kapattı mı tüpü? Tüpü kapattı mı? Tüp yok başka. Almayla burada da. Tezek yıkarız ondan sonra burada.
Dışarıda deli dalgalar, gelir duvarları
Şurada gel duvarları
Yanar.
dışarıda
kurşun ata ata biter, yollar gider
biter.
Gider biter.
kurşun ata ata biter, yollar gider.
Gider biter.
Mahpus yata yata biter.
Biter.
Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma.
Siktir et aldırma.
Mahpus yata yata biter.
Cabbar abi sana söylüyorlar ha. Yata yata biter, teveş etme.
Aldırma gönül aldırma, boş ver aldırma.
Ulan tüyler de arkadaş. Bakalım nasıl çıkmış.
Siyah saçlarını okşadım, her gece kapı
Unutursun diye çok korkuyorum.
Aşkını kalbimde sakladım.
Böyle bir şey olsa haftanın yedi günü içiyorum ya. Sekiz olsa sekiz içerim.
Değil mi?
Ama bedava olacak.
Bedava.
Ne varsa işte dostum. İsviçre ne diyor biliyor musun? Elliyi ben sana aldım diye.
Gelmiyor mu?
He. Motor bozuk. Gelirse magazine sıçarım diye. Razı mısın diye gelme dedim.
Hayır abi açtı.
İsviçreli güzel adam be.
He?
İsviçreli güzel adam.
İkilik yaptım bunu bugün. Kur'an yaptım. Yok demedim, yok dedim.
elli alıyor önüne.
El ele tutuşup.